Ey kurban olduğum Allah'ım ya Rabbim. Öyle bir güzel yere geldik. Burası küçücük bir kuaför. Bakın köyde. Benim de çok ama çok sevdiğim bir karı koca. O kadar güzeller ki. Özko. Firmanın adı neydi burada? Özko Hair he Studio. Hey yani. He studio. Hair Studio. studio. Evet. Yani işte saç yapıyoruz. Böyle fön yapıyoruz. Saç boyuyoruz. Manikür, pedikür, protez, murates. Her, her halt var mahalle arasında. Bugün kaç kişi geldi? Hiç. Hiç kimse. Neden? İşte siz bu güzellik merkezine ünlü güzellik merkezlerine gidiyorsunuz. Bakın. Ben kaç yıl oldu size gelelim? 10 yıldır. 10 yıldır. 10 yıldır. yıldır parasını vererek iş yaptırdım yani. Sizce gerizekalı mıyım ben? Öbürlerine gidip beleşe yaptırırım bir de para alıyorum değil mi? Buraya geliyorum. Neden? Mutlu oluyorum. Bir de benim Deniz Koç var.